İşte geldim. Öldün sen peder. Hayır. Sen değil peder. Sen peder. Yok artık.
Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu düşündüğünden çok daha kötü. O bir kırmızı panter.
Hemen geliyorum. Tamam mı? Evet. Tamam, hemen çıkman gerek. Çünkü şu anda kendimi çok, çok savunmasız hissediyorum. Artık dışarı çıkman gerekiyor. Herkesi yemene izin vereceğim. Hepsini yiyebilirsin. Ama şu cübbeli o hariç onu yiyemezsin.
Söz mü?
Söz veriyorum. Teşekkür ederim.